Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde Samsung Galaxy A32 model cihazın arızalı olan, hem su hasarı hem de içten konnektörleri artık kırık olan A32 model cihaza orijinal sıfır şarj soketini komple değiştireceğiz arkadaşlar. Bu malzeme birebir orijinal ve sıfırdır. Çıkma ya da yan sanayi değil. Bunların genelde yan sanayilerinde şebeke gibi sıkıntılar veriyor. Ben birebir orijinal malzeme alıyorum. Bu noktada hem müşterime de zaten tamir alırken cihazı bunun beyanında bulunuyorum. Onun üzerinden de zaten dediğim gibi orijinal sıfır malzeme kullandığım için de şarjından, şebekesinden vesaire herhangi bir geri dönüş almıyorum. Ben videonun açıklamasını Instagram'da bırakacağım. Çalışmayı arzu ederseniz de bu noktada benimle iletişim kurabilirsiniz. Evet, ya Allah, bismillah. Arka kapağı sökeceğim arkadaşlar önce. Kullandığım aparat sıcak hava tabancası. Yumuşatmak için 121 dereceye ayarladım şu an. Çok da uzun süre tutmanın bir anlamı yok.
Kolay gelsin. Ne yaptın?
Hazır.
Tamam mı?
Aha.
Ha.
Aha.
İyi, montum arabada.
Tamam. Ben de YouTube'a video çekiyordum. Seni arayacaktım. Dedim biraz kurusun.
Tamam yani bir saat.
Yok ne bir saat ya. Oyalan, sigaranı iç gel. Benim burada bir 15 dakika işim var.
Tamam ben 20 dakika sonra geliyorum.
Tamam abim benim. Bunu çıkartırken arkadaşlar ben metal niye plastikle çalıştım? Şuradaki anteni bir yırtsak, şuradaki farklı farklı antenler var. Bunları yırtsak arkadaşlar, ondan sonra hani bulmak da zor. Bu sefer orijinal sıfır ya da çıkma arka kasa konusunda da maliyetimiz artacaktı. Şu kısma özellikle dikkat edin. Aslında ben şuradan girmem lazımdı ama Teslim edeceğim cihazlar olduğu için biraz da parça geç geldi falan. Öyle bir aksaklık oluştu açıkçası. Kanalımda böyle sohbet tadında videolar var. Böyle hani anlataraktan yapıyorum. Normalde şu kadar vidayı da tek tek hani söktüğümü izlemenizi de istemiyorum. Buraları kısaltacağım. Evet arkadaşlar, vidaların hepsini söktük. Bayağı da vida çıktı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam yakışıklı.
Ne yapıyor? Çalışıyor musun?
Çalışıyorum. Senin cihazı topluyoruz.
İyi hadi bakayım abi. Video mu çekiyor?
Dedim ya sana YouTube'a da video çıkartırız ya.
İyi tamam.
Cihazın sahibi de geldi. Hoş geldin.
Teşekkür ederiz.
Nasıl keyifler?
Çok şükür. Uğraşıyoruz. İş güç mücadeleye devam. Taktığın şeyi de bakabiliyoruz değil mi? Videoda falan hepsinde.
Tabii bunu
Tamam.
ben sana videonun linkini...
At bana. Tamam, ben sana numarayı şey yapayım.
Hı. Bir tane de J8 vardı. Ekrana laminasyon yaptık. O arkadaş da şimdi demin geldi, seslendi. Ne yaptın diye. O gitti, sen geldin. Bak senin malzemen şu geldi zaten orijinal komple.
Bu değil mi?
Hı hı.
Bu nereye takılıyor şarj şeyi? Ha şuna. Ha tamam.
Bak içine bak, görüyor musun? Ne hale gelmiş.
Hı.
Normalde ben onun ucunu da değiştirirdim.
Anladım, şunu diyorsun.
Ucunun o şeyini değiştirdim. Genelde piyasada ucu değiştiriyorlar. Sen temiz garanti bir iş olsun istedin. En temiz garanti işte bunu değiştirmek. Müşterim ne ekerse onu biçiyor.
Evet.
Sen şimdi orijinal olsun, sıfır olsun, en iyisi olsun dedin. Dört dörtlük iş istedin. Dört dörtlük malzemeyi getirdik. Şimdi dört dörtlük diye bir reklam yaparken şuradaki vidayı da takmamazlık yapmayalım.
Aslında çocuk işi biliyor musun? Çok basit.
Evet.
Ama işte bunu sen arka kapağı çıkartırken kapağı şey yapabilirsin. Antenleri yırtabilirsin.
Evet. Ya işte.
Ekranı şuradan geçen müşterinin bir tanesi kendi şey yapmış. Şuraya sokmuş şeyi. Şu ekrandan kazanın araya.
Hı hı.
Ekranı kırmış. Yani ulan YouTube'da videolar var. Bu kadar şey yapıyorsun madem meraklısın. Aç bir YouTube'dan bir bak adam yapan nasıl söküyor? Nereden başlıyor sökmeye?
Hı.
Hani gözün kesiyorsa. Geçen bir müşteriye batarya fiyat verdim iPhone'a. Cihaz da iPhone 7, hani eski bir cihaz. Ben kendim takarım dedi. Gençten bir çocuk. Bak kardeşlerim, ben dedim pili sana satıyorum. Hani pille alakalı şey var ama hani sen o pili takarsın. Ondan sonra abi işte falan filan bunu geri sök deme. Senin söktüğün hani taktığın bataryaya ben şey yapmam. Yarım saat sonra geldi. Ekranı kırmış. E dedim ne oldu?
Al başına.
Bak direkt şarja geçti, gördün mü?
İşte, he, tamam.
Ekrandan da bakabilirsin. Oradan nasıl göreceksin sen bak.
Şuradan göremem. Heh.
Şimdi senin cihazın bayağı şarjsız kaldığı için haliyle sen söyle şarjın pilin boş.
Boş.
Vidaları sıkana kadar o şarja da başlar.
Tamam tamam.
YouTube'daki arkadaşlara diyeceğim bir şey var mı? Erenköy Ataşehir bölgesinden belki izleyenler olur. Servisi tavsiye eder misin arkadaşlar?
Tabii ki de ederim. Niye etmeyeyim?
Senin oğlun da daha önce buradan alışveriş yaptı değil mi abi?
Evet evet. Oğlum gönderdi.
Bizde gizli saklı yok. Bak gözünün önünde.
İnşallah memnun kalırsak daha iyi mücadele vereceğiz.
Vallahi oğlun çok memnun kaldı.
Cihazlarımda.
Oğlun çok memnun kaldı. Seni de zaten oğlun yönlendirdi değil mi abiye gitti?
Hı hı.
Sen de memnun kalırsan
Aynen.
senden de çevre edinirim.
İnşallah. Kartını aldım zaten.
Hı hı. Ya buradaki mesele ben hani derler ya işte ailenizin şucusu, ailenizin bucusu.
Arkadaşlarım aç. Hı hı.
Direkt benim şeyim o. Ailenizin telefon servisi.